Hepinize selamlar arkadaşlar. Türkiye'de yabancı kanallar arasında en iyi kanal olup aksansız konuşan bir Rus çocuğun kanalına hoş geldiniz. Ve şu an Rusya'dayım ve bugün teknik arıza olduğu halde gene videomuzun sponsoru İbo. Bugün sizlerle bir iş günü videosu çekeceğiz. Şu an saat 6 neredeyse. Kahvaltımızı hazırlayacağız ve işe gideceğiz. Rusya'da bir işe başladık. Bugün her şeyi detaylı olarak anlatacağız. Maaştan tutun, gün nasıl geçiyor, nerede çalışıyoruz, nasıl bir yerde çalışıyoruz diye her şeyi detaylı anlatacağım. Sizin sevdiğiniz gibi benim tarzımda yani. Evet arkadaşlar. Kahvaltı. O değil de kamera iyi ha. Benim kameram iyi değil ya. İbo bu sefer telefonu verdi. Benim telefonum... Neyse. Bu yemeğimiz. Evin içerisinde işte yemek vermedikleri için biz kendimiz yiyoruz. Bugün kıymalı makarna var. Galiba kahvaltıda da kıymalı makarna var. Kahvaltımızda da makarnalı kıyma var. Öğle yemeğinde de nöbetçi Muhammed. Ama babam her şeyi hazırlıyor. Muhammed'in her zaman tarzı. Muhammed'in nöbetçiliğinde her zaman makarna yeriz arkadaşlar. İstisnasız. Muhammed'e soruyoruz. Bugün ne yap? Aa lan makarna, tamam. Bugün hava biraz daha soğuk. -7. Bundan dolayı bugün sıkı giyiyoruz. Normal iş 3 kilometre uzağımızda, ondan dolayı yürüyerek 3 kilometre yürüyoruz. Yarım saat. Evet arkadaşlar, hava daha aydınlanmadı. Öyle bir bu arada arkadaşlar kar da eridi. Kar da yok ama hava gene soğuk. Gene muhtemelen birkaç güne yağar ve gene her yer beyaz olur. Böyle bir söz var Rusya'da. Eğer çalışmazsan oy. Eğer okursan hava aydın olur. Eğer çalışmazsan aydın olmaz. İşe çıkarsın. Gece işe gelirsin, gene gece olur hava. Nasıl bir söz lan? Hemen arızayı anlatayım. Benim telefon 115 videodur bu kanala çekilen telefon. Tekrar da bozuldu. Erzurum'da bozulmuştu. Son paramı verdim. <laughs> 350 TL. Ve tekrar ekranı bozuldu. Ondan dolayı bir haftadır video yoktu. Rusya'ya geldim. Zannetmeyin gene kayboldum ve sizlere video çekmiyorum. Arıza vardı. Şimdiden İbo'dan da istedim. Video çekebilmek için İbo verdi.
Burada da yaklaşık 350 TL ama lira düştüğü için böyle çok pahalıya gidiyor. Yakında 350 değil 600 olacak. Lira her gün düşüyor. Koskoca firma Sovyet Birliği zamanında kurulmuş. Çok ismi değiştirmiş. En son ismi de Himgrad olmuş. Yani kimya şehri. Buradan geçit var. Oradan da biz bilet alacağız. Yani çalıştığımıza dair bilet alıyoruz bir tane. Sonradan geçip basıyoruz. Muhammed'i bekliyoruz. Yoksa hemen şimdi geçeceğiz. Bir de şarjımız bitiyor. Allah'ım ya da geç kalıyoruz. Muhammed her zamanki gibi yavaş yavaş hareket ediyor. Şuradan kodumuzu aldık arkadaşlar. Hadi geçelim. Geç bugün hemen. Benimkini de geçirsin. Ruhumu geldik. Ah. Evet arkadaşlar, bu da çalıştığımız yer, büyük koskoca. Arkadaşlar işe geldik. Burada kapının önünde ilk başta yazıyoruz saat kaçta geldiğimizi, soyadımızı ve soy ismimizi yazıyoruz. Saat kaçta? Saat yok mu?
Çekiyor.
Arkadaşlar burada hem üstümüzü hem de yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işimizi yukarıdan göstereyim. Arkadaşlar böyle küçük küçük evler yapıyoruz. Ben burada çalışıyorum. Şurada. Tahtaları böyle düzlüyorum yani. Bir tane makineden geçiriyorum. Saat 11 şu an yemeği yiyeceğiz. Öğlen yemeği molası. 45 dakika. Saat 8'de 10 dakika var. Saat 8:50 geçe 10 dakika mola var. Sonradan yemek. Zaten burayı da gezdireceğim. Birazdan tur yapacağım. Yemeğimizi yiyelim. Yemekleri ısıtmak için şeyler var. İbo bugün nöbetçi olduğu için arkadaşlar herkes benim YouTuber olduğuma bakıyor. Zaten ne yediysek aynı şeyi yiyoruz. Zaten herkes yiyor. Göster bak. Herkes yiyor burada. Evet, hemen tura başlayalım. Neler var anlatalım. Ne iş yaptığımızı anlatalım. Zaten söylemiştim, burada yemek yiyoruz. Bunlar da müdürlerin yeri. Böyle küçük evleri yapıyoruz. Küçük ev dediğim aslında çok da küçük değil. Bayağı büyük. Bakın içinde banyosu var. Daha sonra öğrendim ki arkadaşlar onlar ev değilmiş. Onlar odaymış. Birleşip bir ev oluyor. Öyle.
Küçük ev dediğimde çok küçük değil, bayağı büyük. Evet, nasıl başlıyor, neler yapıyorlar onları da gösterelim. Ya şurada tahtalar var. O tahtalar şu kesimden gidiyor. Şu kesimden başlıyor kesilmeye. Sonradan bu makinede çalıştım ben. Bugün artık çalışmıyorum ama. Bu makinede tahtayı böyle iyice şey yapıyorlar ki rahatça böyle şey olmasın. Sopalar, küçük sopacıklar olmasın. Anlatamıyorum ya. Neyse, sonradan buraya geliyor. Burada boyanıyor. Ya beyaza ya da şöyle bir renge, siyaha. Sonradan da onlar da o tahtacılıklar evlere gidiyor yavaş yavaş. Mesela burada çatı yapılıyor. Rusya'da olduğumuz için burada ısıtılıyor. Sonradan üstüne gene tahta koyuluyor. İçindeki her şey yapılıyor. Bakın burada daha yeni yapılmaya başlamış evler var. Bunlar yapılmış. Bunlar da şu şekilde kaplanıp yapılacak. Camları yapılmış bunların da. Çok güzel bir tur. Bakın ne göstereceğim size. Şöyle şey yapmışlar. Ve burada yazıyor: içki içmek, eve gitmek, tatil yapmak, çalışmak, çalışmak yazıyor. Ve şunu bu şekilde yaptığında her zaman çalışmaya geliyor. Mantıklı. Gelin şimdi tuvalete bakalım. Tuvaletin camı yok. Burada şöyle bir sürü yazılar var. Misal bir yazıda şey var. Hayat tuvalet kağıdı gibi her boka harcanıyor. <laughs> Maalesef. Şimdi kendi çalıştığım yeri göstermem gerekiyor. Sonunda. Burada ben çalışıyorum. Şu sandalyeyi yapmaya çalışıyoruz. Şunları kestik. Onu yapacağız. Şimdi bu makinede çalışacağız. Bunları 13 santimetre keseceğiz şurada. Kamerayla beraber çekemem çünkü parmaklarımı kesebilirim, ondan dolayı burayı gösteremem.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing.
Ben her şeyi yaptım. Ben yani ben. Arkadaşlar şunları da ben yaptım.
En zoru buydu. Artık bana aşağı dev değil, marangoz Adel diyebilirsiniz. Çok soğuk. Neyse, içeriye girelim. Şurada kesilmiş olan tahtalar geliyor. Sonradan onların şeyleri alınıyor böyle rahatça dokunabilmek için. Sonradan boyamaya gidiyor. Boyamaya geldikten sonra şurada kuruyorlar. Şöyle şeylerde bakın. Hareket ettirebiliyorsunuz. Normalde ben hareket ettiremiyorum. Sonradan da buradan artık dağıtılıyor küçük evlere bak. Buçukta da temizlik oluyor. 20 dakika. Sonradan mola. Sonradan bitiyor. Kışta da aynı şekilde soy ismini, ismini, babanın ismini yazıp sonradan imzanı atıp saat kaçta çıktığını yazıyorsun. Bu şekilde çıkıyorsun.
Лень.
Ha, не?
Просто знаешь, ты не стрижешь и не бреешься каждый день. Bıraktı bıraktı.
Arkadaşlar, çıkma vakti geldi. Sonunda çıkıyoruz. Arkadaşlar, 10 saat çalış. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Arkadaşlar bakın.
Ama nasıl biri?
Evet arkadaşlar, işten çıktık, yaklaşık 10 saat çalışıyoruz ama bu 10 saatin 1,5 saati zaten dinlenme vakti. 1000 rubleye kazanıyoruz. 1000 ruble normalde 100 TL ediyordu ama sonradan Türk lirası düştüğü için şu an 170 TL ediyor. Burada ne çok fazla ne de çok az. Orta. Güzel bir iş. Bir de çırak olarak çalışıyoruz. Düşünebilir misiniz yani? 170 lira 5000 TL ediyor neredeyse bir ayda.